Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kıymetli dinleyenlerim, bir iş yaparken inşallah demenin yerinde oluşu ve dua ederken inşallah demenin ise yanlış olduğunun izahı konusunda ikisinin arasındaki farkı anlatacak olan hadislerle, ayetlerle, Peygamberimizin bizlere tavsiyesiyle bu konuyu birbirinden ayırmaya gayret edeceğiz. Değerli dostlarım, zamanımızda insanların yaptığı yanlışlardan bir tanesi de bu. Evet, inşallah demek çok önemli bir konu. Müminin imanının kemalini gösterir. Fakat değerli dostlarım, inşallah şu işi yapacağım, inşallah bu işi yapacağım diye yapacağımız işlerde inşallah demek lazımdır. Yoksa efendim Allah'ım duamızı kabul et derken, beni cennetlik yap derken, benim günahlarımı affet derken inşallah dediğimizde işte yanlış buradan kaynak.